Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Elmina Elif. Bugün sizlere ilk videomu çekiyorum. Bu benim videom tanıtım videosu olacak. Kendimi tanıtacağım. Arkadaşlar ben 12 yaşındayım ve 7. sınıfa gidiyorum. 3 kardeşiz. Bir tane ablam, bir tane de kardeşim var. Ablam 17 yaşında, kardeşim de 9 yaşında. Ben şu anda Bodrum'dayım. Normalde İstanbul'da yaşıyorum. Bir haftalık tatile geldik. Bir hafta ben Fethiye'de tatil yaptım. Tatilimizi uzatmak için ailemle birlikte tekrardan Bodrum'a geldik. Şu anda Bodrum'da bir oteldeyiz. Ve şöyle göstereyim, havuzun oradayız şu anda. Arkadaşlar ben size yarından itibaren, yani bu tanıtım videosundan sonra size video üretmeye başlayacağım. Bu videolar güzel olacağını düşünüyorum ve bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. İstanbul'a gittiğimde de evde yaptığım aktiviteleri çekeceğim. İşte gezdiğim yerleri çekeceğim. Yani bir sürü video olacak ve izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.